Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl CapCut'ta videonun arka planı değişilir. Hemen arkadaşlar, CapCut'a girdikten sonra New Project'e basıyoruz. Buradan bir tane fotoğrafımızı alıyoruz ve buradan fotoğraf, video da seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu sonunu keseceğim. Arkadaşlar, hemen fotoğrafın üzerine bakın arkadaşlar. Buna böyle üzerine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gidiyoruz. Remove background var arkadaşlar. Bakın bu. Buna basıyoruz. Arka planı gördüğünüz gibi sildi. Bu kadar kolay. Buradan arkadaşlar, üzerine basmadan önce burada gördüğünüz gibi, bir dakika, canvas var. Nasıl göstersem, bir dakika. Canvas var işte, ona basınca Canvas'ta arkadaşlar color seçebilirsiniz, yani rengini. Sonra background, arka plan, yani renk olarak diyor bu da. Buradan seçebilirsiniz ya da galerinizden seçebilirsiniz. Hiçbir fark yok. Mesela color var. Böyle renk olarak değişebilirsiniz. Ve bir de blur yapabilirsiniz. Bu kadar kolay. Buradan background'a giriyoruz. Burada daha iyiler var. Ben mesela bunu seçeceğim. Gördüğünüz gibi bu kadar çok kolay arkadaşlar. Bu video buraya kadar. Hoşçakalın.